Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi Mi Band 4 inceleme çekeceğiz.
Ben Hakan.
Yanımda
Ben Hakan.
ben Mehmet, yanımda kanal sahibi Hakan var.
Arkadaşlar bundan sonra Mehmet'le videolar da olacak. Eğer olmasa bilin ki Mehmet öldü. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Xiaomi Mi Band 4'ü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu ürün arkadaşlar A101'de de satılan bir ürün arkadaşlar. Devamlı sponsorluk olarak satılıyor arkadaşlar. Kutuyu açmadan önce özelliklerine geçelim. Özelliklerini istersen sen tanıt Mehmet.
Evet arkadaşlar, ürünün özellikleri pili 135 mAh. Şarjörün
YouTube'da birçok inceleme var arkadaşlar. Ama biz şimdi yeni inceliyoruz. Sebebini bilmiyorum. Aldık inceliyoruz. Kargodan yeni geldi arkadaşlar. A101'de devamlı satılan ürün arkadaşlar. İsterseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Bu arada arkadaşlar mobil uygulaması da var. Mobil uygulama üzerinden Mi Fit olan uygulama üzerinden birçok ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Şuraya Mehmet delmiş önden zaten arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kutu var arkadaşlar. Burada çekmemiz için. Bunu çekiyoruz. Çekemiyorum. Buna <laughs> kutunun içi boş ve Mi Band 4'ün zaten böyle
Evet, içinden geçmişim açarken. <laughs>
bayağı geçmiş. Arkadaşlar ürün böyle hatta açık yani. Biz önceden açtık ya arkadaşlar kapıda, çünkü kazıklanabiliriz. Benim önceki videolardan biliyorsunuz birçok kez kazıklandım. Bunun linkini de aşağı koyacağım. İsteyen Mi Band 4'ü Trendyol'dan veya da gitti gidiyor linki koyacağım. Satın alabilir. Ürünümüzü buraya koyuyoruz. Bu kutuyu atıyoruz. Burada ne var? Bu nasıl açılıyor? <laughs> Aynen bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Buradan
Garanti belgesi falan var.
garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Kimse okumuyor. Biz de okumuyoruz. Şimdi arkadaşlar saatimiz bu şekilde.
Bir dakika. Burada küçük bir arkadaş daha var. <laughs> Saklanmış. Bu da,
Vay, şarj aleti var arkadaşlar. Bunu ben görmedim.
bunu da atalım.
Mehmet bu işleri biliyorsun. Şarj aleti de ıstırdığınız zaman çıkmayacak bir şarj aleti olduğunu söyleyebilirim. Ekran görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar AMOLED bir ekran arkadaşlar, renkli. Nasıl açılıyor? Şifresi var arkadaşlar. Mehmet şifre koymuş gelir gelmez.
Amına kodumun doğurduğu. Burayı terk et. Burayı terk et anam.
<laughs>
Gözüktü mü lan?
Şifresini de gördünüz arkadaşlar. İsterseniz Mehmet'in kolundan çalabilirsiniz ürünü. Serbest yani, hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bakalım. 31 31 mi? Gördüğünüz gibi telefona bağlantısı kesildi.
Orayı kes lan.
Yani telefona bağlı değil arkadaşlar. Böyle <laughs> sağa kaydırdığınızda telefon bağlantısı falan var. Yani ben pek saati bilmiyorum ama gördüğünüz gibi duruma geldi. Kamera odaklamam gerekiyor. Şimdi ben burada Mehmet'e vereyim saati. Mehmet daha iyi incelesin arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar, burada durumu var. Mesela adım olarak 30 adım atmışsın dolmadığı için. Mesafe 20 metre, kalori işte falan filan. Buradan nabzı ölçebiliyoruz. Şu an kolum yok, boşuna yapmıyor. Sonra egzersiz var arkadaşlar. İşte buradan açık alan koşusu, koşu bandı falan filan işte.
Bayağı bir özelliği bulunuyor arkadaşlar. Hava durumunu falan görüntüleyebiliyor.
Hava durumunu bile ama burada telefona bağlamak gerek. Mi Fit şu an indiriyoruz biz telefona. Telefonda bildirimler gelebiliyor arkadaşlar. Daha fazla dediğinizde rahatsız etme modu, alarm, müzik, kronometre, zaman ölçü,
Zamanlayıcı, cihazı bul, sessiz modu arkadaşlar ve bileklik ekranı, ayarlar bölümü bayağı iyi bir saat arkadaşlar.
bileklik, bu kadar bunun şeyi. Mesela buradan
Arkadaşlar isterseniz bilekliğini değiştirebiliyorsunuz. Piyasada 5 liraya 10 liraya kadar satanlar bulunuyor arkadaşlar bu bilekliği.
evet arkadaşlar, plastiği kaliteli plastik, gayet iyi.
Ürünün kalitesi bayağı iyi arkadaşlar. Ekranı arkadaşlar ürünümüzün ekranı 0.95 inçlik bir ekranı bulunmaktadır arkadaşlar. Aslında bütün ürün arkadaşlar gördüğünüz gibi şu. Burada sensörleri bulunuyor arkadaşlar. Ekranı dediğim gibi 0.95 inç küçük ama dediğim gibi arkadaşlar akıllı saat almaktansa bileklik almak daha mantıklı. Çünkü akıllı saatler 2000 liraya kadar çıkan fiyatları buluyor ama bu bileklikler akıllı saatlerin yaptıklarının aynısını yapıyor ve daha ucuza geliyor arkadaşlar.
Bu da şarj aleti arkadaşlar, işte USB çıkışı var. Böyle buraya sokuyorsunuz.
Pardon, takıyorsunuz.
<laughs> Yani sonra işte şarja takıyorsunuz. 2 saatte fulleniyor arkadaşlar ve 20 gün kullanacak.
Şarjı bitmiyor arkadaşlar.
Aynen.
Bayağı iyi bir ürün. Bu arada arkadaşlar bu üründen biz bir tane daha aldık ve sizlere çekilişi hediye edeceğiz arkadaşlar. Mehmet sen ödeyeceksin ha çekilişin parasını. Şaka arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atan ve bizi Instagram adreslerimizden takip eden
Fakirik biz, fakirik. Ne verecek?
<laughs> bizi Instagram'dan takip eden kişilere arkadaşlar ürünü yollayacağım. Mehmet ne yapıyorsun?
Cips yiyor.
Arkadaşlar alır mısınız? Mehmet orada cips yiyor, sonra kilo alıyor. Neyse arkadaşlar, kulağınızın da koydum. Videomuzu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bunu bugün kırmayacağım. Çünkü bir tane daha alıp size hediye edeceğimiz için bari bu kalsın an olarak.
Mehmet de kafamı kırar diyecekti bir de arkadaşlar.
Aynen. Mehmet de kafama ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.